Gizli narsist dediğimiz sınıf oldukça tehlikeli bir şekilde kurbanın hayatını etkileyen insan tiplerinden birisi. Zira gizli narsistin etrafında olan herkes, diğer insanların hepsi bu insanın çok iyi birisi olduğunu düşünür. Ancak bu çift yalnız kaldığında, yani gizli narsist ve partneri baş başa kaldığında sadece bu narsistin yüzünü kurban olan kişi görür. Eğer ki sen bu tür bir insanla yalnız kalırsan sana tüm bu pasif agresif temelli davranışlarını yansıtır. Başında gizli sıfatının var olması zaten durumu yeterince açıklar. Gizli narsistin partneri konumunda olan bir insan çok müşkül şartların ortasında kendisini bulur. Bunun sebebi de gizli narsistin halkın gözünde bir melek ve kahraman olmasından kaynaklıdır. Herkes onu örnek bir karaktere sahip bir melek olarak görür. Ancak perde arkasında seni içten içe tüketen ve delirecekmişsin gibi hissetmene neden olan tüm kötülüğünü sana yansıtır. Bu durum da ilişkilerden çıkmayı çok zorlaştırır. Çünkü zihnimizin bir köşesinde bizim tarafımızda, bizim yanımızda olacak kimse yokmuş gibi hissederiz. Ve tüm dünyanın bizi kötüleyeceği korkusu da vardır. Ayrıca bütün insanların bu kişiyi birer melek olarak görmesi sebebiyle sorunun aslında sen kendinde olmaya başladığına inanabilir, halk ve insanlar tarafından bu kadar onaylanan birisinin de sana bu kötülükleri yapmasının haklı bir gerekçesi olduğunu düşünebilirsin. Tüm bunlar da senin bu ilişkiden çıkmanı oldukça zorlaştırır, imkansızlaştırır. Şimdi ilk olarak kurban olmak onun için, yani gizli narsist için her şeyidir. Bu yüzden de diğer insanların beğenilerini ve onaylanmalarını almaya çalışır, onların gözüne girmeye çalışır. Burada biz de narsisti ilk düşündüğümüzde çoğumuzun aklına ne kadar harika olduklarından bahseden, gösteriş yapan ve övünen biri gelir. Narsistik davranıştan bahsederken varsayılan olarak aklımıza ilk gelen düşünce şekli ve düşündüğümüz tarz budur. Öte yandan gizli narsist kurban olduğu fikrinden zevk alan ve bu kurban kartını sürekli olarak kendi çıkarları için oynayan bir kişidir. İçinde bulunduğu durum ve talihsizlikler için her zaman suçlayacağı birileri vardır ve kendini dinleyen herkese birilerinin ona nasıl yanlış yaptığını ya da hayatın ona karşı nasıl adaletsiz veya kaba olduğunu anlatmaktan zevk alır.
Tüm bunları da sempati, iyilik ve koz kazanmak için yapar. Gizli narsist bu kurban zihniyetine sahip olduğundan herhangi bir şey için özür dilemeyi reddeder. Sen onun özür dilediğini gördüğün tek zaman ise durumu tersine çevirip insanlardan daha fazla sempati toplayabileceği zamandır. Gizli narsist gerçekten manipülatör olmanın hakkını verebilen usta manipülatör diyebiliriz. İkinci olarak ise ondan yapmasını istediğin herhangi bir isteğini ve ihtiyacını veya çok basit şeyleri bile yapmayı inatla reddeder. Bu konuda da gizli narsist oldukça pasif agresiftir. Ondan bir şey yapmasını istediğinde gerçekten aşırı zahmet içermeyen herhangi bir şey olsa bile bunu yapmayı reddedecektir. Zihninde senin için gerçekten bir şey yapmak zorunda olmadığını düşünür ve hayır diyerek ani bir tepki verir. Hatta yapmak istediği bir şey olsa bile sadece ama sadece sen istediğin için yapmayı reddedebilir. Ama işte burada farklı bir nokta da var. Gizli narsistin etrafında bir izleyici kitlesi varsa ve etrafında insanlar varsa nasıl bir anda hızla değiştiğini ve hatta çok daha ileri gidip ne kadar çok istekli, gönüllü olup inisiyatif aldığını fark edebilirsin. Üçüncü olarak ise kamusal hayatı ve özel hayatı çok farklıdır. Yüzeyin hemen altından gizlenen bir öfkesi vardır bu insanın. Dingin olan su yüzeyde çok sakin görünür ama o dipteki akıntı seni içine çekmek için can atar. Başkalarının önünde kendisini yardımsever, nazik, samimi veya asil olarak gösterse de gerçek şu ki kapalı kapılar ardında gerçek bundan çok daha farklı olur. Bunu da en iyi sen bilirsin. Mevcut ortamda yalnızca sadece ikiniz olduğunuzda bozulmamış cilalı maskesini aşağı indirdiği zaman gerçekten ne kadar kindar, önemsiz ve aşağılık bir mahlukat olabileceğini sen göreceksindir. Bu listenin dördüncü konumunda ise aşırı kin tutması yatar. Pasif agresifliğin mantığı gereği duygularını doğrudan iletmeyen ve sürekli olarak içinde saklayan bir insan artık gün geçtikçe sakladığı duyguları daha tehlikeli hale gelecektir. Özellikle gizli narsistin sakladığı tüm duyguları kin ve benzeri öfke gibi duygulara dönüşme ihtimali çok yüksektir. Bu nedenle gizli narsistin fark edeceğin en tuhaf davranışlarından birisi de kin tutmasıdır. Normal olarak yani karşı karşıya geldiğin zaman şaşırmayacağın şekilde kinli davranışları olabilir. Yani kin tutması ve senin bununla yaşaman çok normal. Narsistin kin tutması beklenen bir şeydir ve seni de şaşırtmaması lazım. Ama bunun yanında gerçekten de bunun için mi bana kin tuttun diye sorgulayabileceğin çok saçma ve ufak davranışlara dahi kin tuttuğunu görebilirsin.
Bu kini normal insanların unuttuğu ya da sıradan veya önemsiz gördüğü şeylere karşı besler. Yıllar önce olmuş olması bir yana, onu küçümsediğini hissettiğini bile sana söylemeyebilir. Ancak bunu uygun olduğunda sana karşı kullanmaktan çekinmeyecektir. Beşinci olarak ise kendisi için cömertçe harcar ve yakınları söz konusu olduğunda, yani gizli narsistin gerçek yüzünü görenler mevzu bahis olduğunda süper bir cimridir. Kendisi için marka satın almakta ve harcamakta bir sakınca görmez. Ancak senin gibi veya ailesi ve yakınlarının yararına olduğunda tutumlu davranmaya başlar. Bunun yanında yine gerçek yüzünü görenlere karşı ne kadar cimri olsa da dışarıda var olan insanlar için ise tam aksine herhangi bir harcama yapmaktan çekinmeyebilir. Çünkü en iyi imaj yaratma biçimlerinden birisi de bonkör ve eli açık gibi sıfatlardır. Ama bunları asla sen kendin için göremezsin. Bir sonraki maddemiz ise bukalemun diye bildiğimiz hayvan gizli narsiste benzemesidir. Gizli narsistle ilgili bir başka irite eden durumlardan biri de kişiliğini içinde bulunduğu kalabalığa göre değiştirmesidir. Belli bir tür kalabalıkta birlikteyse gizli narsist o kalabalığın dinamiklerine uygun bir şekilde davranmaya başlar. Hatta o şekilde giyinir, o şekilde konuşur. Gizli narsistin insanları inceleyebilmek ve onları yansıtabilmek için onları izleme eğilimi olduğunu biliyoruz. Gerçekten de eğer ki topluluk üzerinde belli bir kişiyi gözünle kestirirse tıpkı onun gibi davranmaya çalışabilir. Bunun amacı da kendisini o insanla uyumluymuş gibi göstermektir. Böylece taklit edilen insan gizli narsisti daha çok sevecektir. Bu taktik de ilişkinin başında seninle de olan seni sevmek ve manipüle etmek için kullandığı taktik de aynıdır. Son olarak ise gizli narsistin kurnazca aşağılama çabaları sürekli olur. Bunu yapmakta gizli narsist oldukça yetenekli ve beceriklidir. Sıradan konuşmaların içine incelikli aşağılamaya yönelik kelimelerini veya manalarını yerleştirebilir. İçinde incitici imaları olan iltifatlar etmekte harikadır. Bu kabiliyetin sebebi de pasif agresif yapısından ötürü olur. Özellikle de küçüklüğünden beri böyle yetişmiş olarak varsayarsak eğer, laf sokma işinde oldukça yetenekli olduğunu göreceksindir. Gizli narsistin seninle konuşurken ve iltifatlar yağdırırken, iltifatların arasındaki o ince ama zarar verici imaları da hissedersin. Sana iltifat ederken seni incitmek için bu tarz bir davranışa meyil ediyorsa bil ki gerçek duyguları o iltifat içeren cümlenin içindeki imada yatıyordur.